Buradaki uzunluklar x olsun. Şunlar da y. Dolayısıyla x çarpı y dediğimizde dikdörtgenin alanı çıkıyor. Buradan yine paralel çekelim. Bu şekilde de paralel çektiğimizde burada yine dikdörtgenler çıkacak. Bu açıya A dersek 90 derece olduğu için burada B var. 90 derece A, B, bu şekilde gidiyoruz. A'ya B, A'ya B. Şimdi A'nın karşısında X kenarı var. Burada da Y olduğuna göre B'nin karşısında yine Y kenarının olması gerekiyor. Burada yine X var. A'nın karşısında X var. B'nin karşısında Y var. Yani bu altta kalan üçgenlerin de aslında bu dikdörtgenlerin yarısı olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki alanımız A olursa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Toplam alan 8 tane dikdörtgen alanıysa bu oran 1 bölü 8 olarak bulunacaktır. Buna göre doğru cevabımız E seçeneğidir.